Merhaba değerli Murat Tesisat takipçileri, değerli müşterilerimiz. Bugün Mamak, Ankara Mamak bölgesinde Peyami Safa mahallesindeyiz. Burada bir su kaçak tıkalı gider kanal açma, mutfak lavabo gideri açma için buradayız. Tabii açma işlemini yaptık. Şimdi deneme safhasındayız. Lavabo giderinde şuradan geriye bir tepme varmış. Şu çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gider hortumundan geri su tepiyor imiş. Şikayet bu şekildeydi. Tabii burada bir ayrıntıyı sizle paylaşmak istiyorum. Genelde müşterilerle, yani ev sahipleriyle bina yöneticileri arasında şöyle bir ikilem oluyor. Bu sorun, yani buradaki tıkalı gider, tıkanıklık ev sahibine mi ait yoksa bina yönetimine mi? Bunu şöyle çözebilirsiniz, çözümleyebilirsiniz aranızda. Eğer daire sahibi suyu kullanmadığı halde, şuradaki suyu kullanmadığı halde, burada deniyoruz bu arada, kullanmadığı halde yukarıdan akıtılan su, üst kat komşuların akıttığı su buradan geri tepiyorsa bu ortak giderdir ve bina yönetimine aittir. Ama daire sahibi burada lavaboyu kullanmayınca buradan su gelmiyorsa bu bina daireye ait bir şeydir, sorundur. Giderimizi görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde çekiyor. Çünkü makineyle çok güzel bir temizleme işlemi yaptık burada. Boruların içerisindeki yağları parçaladık ve müthiş bir şekilde çekti lavabomuz. Burada bir ayrıntıyı daha size anlatmak istiyorum. Müşterilerimiz şöyle bir yanılgı yapıyor. Bu burada mı acaba bilmiyorum. Bu lavabo açıcı kabı burada mı abla?
Attım.
Ha, attınız. Şunları görüyor musunuz izleri? Lavabonun içerisindeki iz. Lavabo eğer zaten tıkalıyken, tıkalı durumda biz lavabo açıcı asit kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü borunun içerisinde fazla aşırı beklediği için contaları yakıyor. Kesinlikle şeyi burada kullanmayın. Lavabo açıcıyı. Bakın lekeyi görüyor musunuz? Bu lekeyi lavabo açıcı asit çünkü yapmış. Eğer yapacaksanız da şuraya bir dirsek alın. Yukarı dirsek. Dirseğin içerisine boşaltın. Uygulamayı buradan yapın. Kesinlikle bunu tamamen tıkalıyken yapmayın. Böyle periyodik aralıklarla tıkanacağını anladığınızda yapmanızı tavsiye ederiz. Evet, Murat Tesisat tıkalı gider kanal lavabo gider açma işlemleri için Ankara genelinde bizi arayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi robot makine ile kırmadan gideri kolayca açıyoruz. 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz.